Konağa ilk geldiğinde bana ne dediğini hatırla. Gururun varsa Serhat'la aramızdan çekilirsin.
Baba hele bir dur. Aceleyle bir kan davası daha başlatmayalım.
Ben bir tek seni seviyorum. Bunu sen de çok iyi biliyorsun.
Bu iki kadın Serhat'ın sonu olacak.
Kızım sana gerçekleri
Halef dizimiz yine çok etkileyici bir bölümle geliyor. Son sahnede Meleğin Serhat'la Yıldız'ı görmesi tüm dengeleri alt üst edecek. Meleği biliyoruz. Bu kadın Serhat'tan boşanmak için elinden geleni yapar. Ama burada asıl anlamadığım kişi Serhat. Gerçekten, dizi tarihi boyunca böyle arada kalmış birini görmedim. Sadakatsiz'deki Volkan bile bu kadar kararsız değildi. Diğer tarafta Sevde'nin, Yıldız'ın annesine gerçekleri anlatması işleri daha da karmaşık hale getirdi. Sevde, farkında olmadan Meleği adeta kurtlar sofrasına atıyor. Fakat aldığımız spoiler bilgilere göre, bu sır çok yakında, birkaç bölüm içinde ortaya çıkacak. Bakalım, Yıldız ve Melek kardeş olduklarını öğrendiklerinde ne tepki verecekler? Peki ya siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Serhat gerçekten kimi seviyor? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Eğer kanalıma ilk defa geldiysen, hemen kanalıma abone ol ve bir sonraki bölümü izlemek için kanalımı beş arkadaşınla paylaş. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere, şimdilik hoşça kal, Allah'a emanet ol.